Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizler için marteniçka bilekliği yapacağım. Öncelikle beyaz ve kırmızı ipimiz var. Bunları otuz beş santim olarak kesiyoruz. Daha sonra iki ucunu birleştirip düğüm yapıyoruz. Şu beyaz ipi arkadaşlar şöyle bir bant yardımıyla masaya yapıştırıyoruz. Daha sonrasında kırmızı uçtan başlayıp kendi etrafında döndürmeye başlıyoruz. Bu kendi kıvrıldıkça kendini beyaz ipe saracak. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bunu da geçen sene yapmıştım arkadaşlar. Videosunu çekmemiştim ama renginden de belli olacağı üzere bol bol kullanmıştım. Kullanmışım daha doğrusu. Leylek falan da görmemişim. Çıkarıp koymuşum kenara, onu buldum. Onu da göstermek istedim. Hatta şöyle boncuğu bayağı eskimiş. Yenisi gelince artık onu atayım. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu arada ben de beklerken şöyle bilgi vereyim. Bu marteniçka bir Mart'tan başlayarak Mart sonuna kadar takılan beyaz ve kırmızı yünden yapılan bir süs arkadaşlar. Baharın gelişi münasebetiyle geleneksel Baba Marta veya Marta Nine günleri başlıyor. Çok eskilere dayanan Baba Marta Bulgaristan'a has bir gelenek arkadaşlar. Yine bu geleneksel bir ip yani. Bugün de insanlar yakınlarına ve arkadaşlarına marteniçka olarak adlandırılan sembolleri yıl boyunca sağlık ve güç dileğiyle hediye ediyorlar. Adete göre marteniçkalar kırlangıç veya leylek görünce bir bahar dalına asılır. Yani arkadaşlar bu bilekliği Mart ayının birinde takacaksınız.
Sonuna kadar takmaya devam edeceğiz.
Evet, yani leylek veya kırlangıç kuşlarından birini böyle uçarken gökte <laughs> dururken görürseniz böylelikle dilekleriniz kabul oluyor, değil mi?
Yo, dururken de olabilir. Hı hı. Öyle inanışa göre.
Yani inanış öyle. Gördüğünüz gibi buradan kıvırdıkça buradan toplanıyor arkadaşlar.
Evet.
Bileklik şeklini alıyor.
Arada şöyle onu da düzeltebilirsiniz. Açı değişti değil mi gittikçe?
Evet. Tabii bunun daha değişik örgü stilleri var ama herkesin yapabileceği en basit yöntem bu.
Evet.
Şimdi bu uca isterseniz boncuk takabilirsiniz. Ben şu şekil takmışım. Bu sefer şuradan geçireceğim. Normal bir aparatım yok ama bakalım şu delikten şunu şöyle geçirebilecek miyim? Boncuğumun deliğini büyük seçtim o yüzden. Evet. Geçirdim. Şu ucunu da bir düğüm yapayım şöyle. Evet. Kolunuzu ayarlayabilmeniz için şurası birazcık açıldı ama bayağı açıldı.
Niye öyle oldu? Döndü mü?
Evet, tam sıkamadım. Burayı birazdan düzelteceğim ben. Şöyle size göstermek adına en basit yöntemi bu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın.
Bay bay.